Uyan bre, akılsız. Kalksana. Curasına bakılırsa aylak herhalde.
Akıncı olacak hali yok ki.
Alay edecek başka adam yok mudur? Varın yolunuza.
Vay, esaslı yiğide denk geldik.
Elimde curamdan gayrı bir şeyim yok. Yürüyün gidin.
Olan akçeyi alırız öyleyse.
Bugün benden alacağınız temiz bir kötek. Başkaca bir şey değil.
Yetti gayrı! Haklayın şunu!
İşte böyle taş kesilirsiniz.
Bağ gelin biri soysuzlar.
Seninle bir meselemiz yok arkadaş.
Yahu sizin zaten benimle bir meseleniz olamaz. Lakin benim şimdi sizinle bir meselem vardır. Yetişmeseydim postu deldirirdin Hasan kardeş.
Evelallah başa çıkardım. Göz açtırmazmış Şaki'ye.
Evelallah. Bana bak. Şehzademiz seni görmek ister. Tez olak da haydi.
Yoksa ocağı mı alırdı?
Yahu sen ne laftan anlamaz adamsın.
Hasan, kardeşim, Bali Bey istemediği sürece o iş olmaz. Şehzademizin muradı başkadır. Gidince öğrenirsin de haydi.
Şehzade çağırdıysa elbet kutlu vazifedir. Derhal giderim beyim.
Haydi, haydi. Haydi, haydi.
Geldim beyim.